Evet arkadaşlar merhabalar. Şimdi e, burada gübrenin önemini, gübreyi toprağa nasıl atmamız gerektiğini e, kısaca ve örneklerle anlatacağım. E, biz gübreyi normalde nasıl atıyoruz? İşte taç iz düşümünün dışarısına atıyoruz. Ne kadar fayda sağlıyor? Bana göre çok ciddi bir fayda sağlamıyor. Şimdi burada ufak bir örnek göstereceğim. Daha sonra da büyük bir ağaçta bu uygulamanın aynısını yapacağız. Şimdi biz toprağımızdaki sıkıntı nedir? Toprağımızın su tutma kapasitesi zayıf. Verdiğimiz besin elementlerini tam anlamıyla alamıyor. Yeterli olamıyor. Acaba bunda bizim uygulamada hatamız var mı? Muhakkak ki var. Ee, onu göstereceğim. Şimdi ufak bir e, fidanımız var. Biz buna hiçbir gübre atmadık. Ee, sulama yapıyoruz. Arkadaşlar bakın, sulamayı yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz sulamayı. Bitki, toprak bu suyu alıyor. Şimdi birazdan göreceksiniz. Bu suyu alıyor. Çok hızlı bir şekilde alıyor. Hatta humusunu da kaybediyor bu arada, hızlı bir şekilde aldığı için. Gördüğünüz gibi bakın şurada çok hızlı şekilde suyunu aşağı indiriyor. Humusunu da kaybediyor ve belli bir süreden sonra da o su ne oluyor? Bakın şurada başladı. Akmaya başladı arkadaşlar. Bakın akmaya başladı. Aslında bu su zeytin için çok da fazla bir su değil. Ama <clears throat> toprağımızın su tutma kapasitesi zayıf olduğu için ne oluyor? Su toprağın humusuyla beraber alıp e, burada aşağıdan akıyor. Ağaçta ise, tarlada, bahçede ise nereden akıyor? Sağına soluna dağılıyor. Yüzeysel anlamda akıp gidiyor. Dolayısıyla e, sulamanın da bir e, mantığı var. Attığımız gübreyle bağlantılı bu arkadaşlar. Şimdi bu biraz suyunu emsin. Ondan sonra bunun üzerine bir de gübreyi atacağız. Organomineral gübre. Bakın onu uygulama şekliniz nasıl önem arz ettiğini birazdan göreceksiniz. Bakın hala su akıyor. Bu su tek başına kendisi akmıyor. Toprak yüzeyindeki mineralleri de, içerisindeki mineralleri de alıp yavaş yavaş aşağı indiriyor ve toprağın humusu kayboluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi akıyor hala e, yarım litre suyla, hatta yarım litre bile değil, bu iki yüz elli cc'lik su e, tamamen aktı gitti. Sadece toprağı ıslak bıraktı. Bu bir işe yarıyor mu? Bana göre hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar.
Şimdi gelelim. Bu su aktı zaten, gördünüz. Biraz daha aksın. Gelelim. Bu ağacı nasıl gübrelersek e, bu toprağın su tutma kapasitesini yükseltiriz. Topraktaki kökten, saçak kökten bitki besin elementini nasıl alması gerektiğini öğrenmiş oluruz. Şimdi normalde bu ağacın gövdesinin etrafına arkadaşlar, bu büyük ağaçlarda da geçerli. Şimdi yapacağız. Şöyle ekeliyoruz. Yani her yaş için yüz elli iki yüz gram yeterli. Şimdi farz-ı misal biz bunu ekeledik arkadaşlar. Şöyle yani üzerine serpiştirdik. Şimdi ben buna tekrar su vereceğim. Tekrar su vereceğim arkadaşlar. Ee, kameraman arkadaşımdan özellikle rica ediyorum. Ee, suyu verdiğim anda çeksin. Bakın. Görüyor musunuz? Suyu toprak üzerinde tutuyor. Suyu toprak üzerinde tutuyor. Bakın. Suyu birden bırakmıyor. Bakın bu su toprak üzerinde tutuyor. Toprak üzerinde tutuyor. Bakın hepsini döküyorum. Su birden akmıyor arkadaşlar. Bakın daha bu eskisi yavaş yavaş akıyor. Bu suyu tutuyor. Az atmama rağmen siz bunun hakkını verdiğiniz zaman buradan hiç akmaz arkadaşlar. Şimdi gelelim biz bu uygulamayı büyük bir ağacımızda yapmaya. Bu gübreleme işi çok önemli. Kimyasal gübreleri biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Genelde mesela şu ağaca yapalım. Tabii biz bu ağacın kök boğazını da açtırdık arkadaşlar. Yani şimdi normalde biz gübreyi ne yapıyoruz? Şuralara gömüyoruz. Açıp açıp gömüyoruz. Halbuki gübreyi, bitki besin elementini buradaki saçak köklerden alıyor arkadaşlar. Dolayısıyla gövdeden başlayıp şu şekilde elimizle de yapabiliriz. Daha seri bir şekilde de siz yapabilirsiniz. Bu şekilde dağıttığımız zaman bu gübre hem suyu tutuyor hem de besin elementini her yerden bitki alabiliyor. Taç iz düşümünün içine kadar arkadaşlar. Taç iz düşümünün bitişine kadar bunu yapabilirsiniz. Bu bizim için önemli bir gübreleme ve uygulaması çok önemli. Bu gübreleme uygulamasını yanlış yaparsak yine sıkıntı oluyor ki genelde yanlış yapıyoruz arkadaşlar. Gübrelemenin asıl mantığı bu. Bitki saçak kökten her yerden alacak. Ve buraya yağmur yağdığı zaman kendi humusunu kaybetmeyecek arkadaşlar. Kendi humusunu kaybetmeyip tamamen bitki bunu alacak. Toprak kendi özelliğini kaybetmeyecek arkadaşlar. Organik olduğu için elinizle de atsanız çok ciddi bir size tahriş vesaire yapmaz. Tabii eldiven kullanmanız sizin açınızdan daha sağlıklıdır. Maske kullanmanız da daha sağlıklıdır. Biz sadece göstermelik yaptığımız için bakın şuralara da gövdeye değsin arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı olmaz. Şimdi gübreleme işimiz de bu şekilde. Uygulamamızı muhakkak doğru yapmamız lazım. Eski usul gübreleme sistemi yanlış. Efendim şimdi şu da var. Diyorlar ki yani işte azot atıyoruz, fosfor atıyoruz, potasyum atıyoruz. Uçar gider. Arkadaşlar azotun zaten taban gübresinde çok ciddi bir şey yok. Minimal seviyede olması yeterli. Bu bir. İkincisi fosfor ve potasyum e, toprakta zaten attığınız dolgu maddesi genelde kum olduğu için zaten toprakta bağlanıyor. Burada saçak kök içerisine atar iseniz bitki hızlı bir şekilde ve kontrollü bir şekilde her yerden aldığı için kesinlikle ve kesinlikle attığınız besin elementlerinin tamamı bağlanmıyor. Çok büyük küçük bir kısmı bağlanıyor. Ama özellikle organomineral olmasına dikkat edin arkadaşlar. Bir sonraki çekimde tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.